القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allah. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Şehâdeten münşiyeten min azâbillah. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu dâ'ina ilallah. Ve sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâdihi ve alâ hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdihi. Hususan minhum alel e'immeti bil hakkı umerâil müminîne Ebi Bekrin ve Ömer'a ve Osman'a ve Ali ve alâ bakiyyetis sahabeti ve tâbi'îne lehum ihsânin ilâ yevmiddîn. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uhu innallaha ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Femen şehide minkumuş şehra felyasumhu. Sadakallahu azim. Ve an Cabirin radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem el medînetu kel kîri tenfî habeteha ve tense'u tayyibuha. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin ihvanı din. Allah'ımız Celle Celaluhu sevgili Allah'ımız buyuruyorlar ki Estaizu billah. Şehru Ramazane, bu oruç tutmanız gereken ay Ramazan-ı Şerif ayıdır. Ellezi öyle ay ki unzile fihil Kur'an, unzile indirildi. Fihi o ayda ne el Kur'an'ı Kur'an-ı Azimuşşan indirildi.
Hüden linnâsi, insanlar için hidayet olduğu halde ve beyinatin ve apaçık deliller olduğu halde. Bu Kur'an-ı Kerim minel hüda, hidayet eden, yol gösteren kitaplardandır. Vel furkan ve furkan olan hak ile batılı ayıran kitaplardandır. O zaman femen kim şehide minkum eşşehra, şehide şahitlik ederse, minkum sizden eşşehra, bu aya şahitlik ederse, fel yasum tutsun, hu bu ayı tutsun, yani bu ayın orucunu tutsun. Bugün cuma, pazartesi günü ilk oruç inşallah Allah'ımızın izniyle. Pazar akşamı da ilk teravih inşallah. Arkadaşlar, Ramazan-ı Şerif bizim için oruç ve Kur'an-ı Kerim ayıdır. Ramazan-ı Şerif oruç ve Kur'an-ı Kerim ayıdır. Oruç ayıdır. Senede bu ayda oruç farzdır. Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Azimuşşan bu ayda inzal edilmeye başlanmıştır. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Bu ayda indirilmeye başlanmıştır. Kur'an-ı Kerim bahusus özellikle oruç ve Kur'an ayıdır. Şimdi birkaç böyle madde söylemeye çalışacağım. Bir, oruç ayıdır. Yani arkadaşlar oruçlarımızı düzgün tutalım. Oruç tutmamaya değil, oruç tutmaya bahane arayalım. Hocam ben hastayım, hocam yaşım küçük, hocam yaşım büyük, hocam yan yattı, hocam çamura battı, hocam sağa döndüm, hocam sola döndüm, misafirim gelecek, başım ağrıyor, dişim ağrıyor. Sağ dişimin solundaki dişinin yanındaki dişe şöyle oluyor. Bırakın arkadaşlar böyle şeyleri. Oruç tutmaya takatınız varsa oruç tutacaksınız. Oruç tutmaya takatımız varsa oruç tutacağız. Biraz zorlanırım, zorlan kardeşim yani. Allah Allah. Biraz da zorlan yani. Hocam sahura kalkamadım. Kalksaydın, kalkamadıysan tutacaksın. Hocam az yedim, doyamadım, tutacaksın. Hocam canım, hocam keyfim. Ramazan-ı Şerif oruç tutulacak. Hakikaten öyle bir durum vardır ki gerçekten sen oruç tutamazsın. O müstesna. Belki de öyle bir arkadaş oruç tutandan daha çok mükafat alır. Hakikaten oruç tutamaz. Hakikaten tutamaz. Yani istese tutamaz yani uğraşsa tutamaz. Bu adam oruç tutmak için her şeyini harcar ama tutamıyor, takatı yetmiyor, üzülüyor tutamadığına. Bu adam belki oruç tutmuştan daha çok mükafat alır. Bu ayrı. Bu ayrı. Ama eften püften bahaneler. Yani başka bir şey olsa çok rahatlıkla o bahanenin üstesinden gelirdin sen, oruç tutmuyorsun. Hocam çocuğun yaşı küçük. Yaşı küçük falan yok kardeşim yani. Yaşı küçük falan tabii ki var. Yaşı küçük var ama demek istediğimi anlayın. Sahabe-i kiram Ramazan-ı Şerif orucundan önce Aşure orucu vardı farz olan. Onun hakkında rivayetler var. Kundaktaki bebeklere oruç tutturuyorlarmış. Kundaktaki bebeklere oruç tutturuyorlarmış. Ben size kundaktaki bebeğinize oruç tutturun demiyorum. Ama işi anlayın diyorum. Bak böyle yapıyorlarmış. Bu dinin evvelleri, bu dini asıl yaşayanlar böyle yapıyorlarmış. Sen gelmiş 18 yaşında delikanlı, sen daha küçüksün, gençsin, oruç tutma. Şu işim var, bu işim var, oruç tutma diyorsun yani.
Tamam. Çocuğun küçük bile olsa, misal olarak söylüyorum. Hani bir misal olarak söylüyorum. 7 yaşında çocuktur. Oruç tutması farz değildir. Tutsun kardeşim. Becerebiliyorsan tamamını tuttur. Alıştır yavaş yavaş çocuğunu. Ya alıştırmak için uğraş. Misal olarak söyleyelim. De ki çocuğum sen daha küçüksün. Sen çocuk orucu tut. Ne yap? Sen şimdi gece kalk sahura bizimle beraber. Kalksın annesiyle babasıyla beraber efendi efendi sahur yapsın çocuk. Çocuk öğrensin. Hocam uykusu bölünsün. Ya bölünsün ya Allah Allah ya. Bir ayda bölünsün ya. Bölünsün kardeşim yani. Bölünsün, o kadar da olsun ya. Bu kadar da pamuk şeker olmayalım arkadaşlar yani. O da o bölünsün. Kalksın anasıyla babasıyla ailesiyle sahur yapsın çocuk. Sonra de ki sen çocuğun bak şimdi oruçlusun. Sen çocuksun. Misal olarak veriyorum bunu. Sen başka bir çeşit yaparsın. Maksat çocuğu terbiye etmek. Çocuğum sen oruçlusun. Ama sen daha küçüksün. Sen çocuk orucu tutacaksın. Ne yaparsın? Çocuğum sen öğlene kadar oruçlusun. Tamam mı dersin çocuğa? Öğlene kadar müsaade etmezsin bir şey yemesine içmesine. Ha çocuğum oruç dersin. Şöyle yap böyle yap dersin. Terbiye edersin çocuğu. Oturursun çocuğa öğlen bir şeyler yedirirsin. Çocuğum şimdi sen çocuk orucuna devam ediyorsun. Akşama kadar yine bizimle beraber oruçlusun dersin. Akşam kalkar çocuk da iftar sofrasına oturur. Efendi efendi çocuk da iftar edersiniz. Çocuğa böyle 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 terbiye verir. Ne bir şeyler yap işte abicim yani. Yok sen onu yapma, sen hastasın. Dişin ağrıyor, oruç tutma. Niye tutmuyor kardeşim oruç ya? Allah Allah. Sınavın var, oruç tutma. Memlekete gideceğiz, oruç tutma. Yağmur yağacak, oruç tutma. Şimşek çakacak, oruç tutma. Bunlar olmaz arkadaşlar. Femen şehide min kaidesi bu. Femen kim şehide minkum bu aya şahitlik ederse canlı mısın, nefes alıyor musun kardeşim? Fel yasum tutsun hu bu orucu tutsun, bu ayın orucunu tutsun. Takatın yetiyorsa tutacaksın kardeşim, tutacaksın. Ne olursa tutulmaz. Kitaplarda uzun uzun anlatıyor. Genel kaide söyleyeyim. Abi bu adamın oruç tutma imkanı yok, takatı yok. Yok, istese de tutamaz yani, tutamaz. O adam tutmasın, kabul. Tabii ki tutmasın. Tutamaz çünkü zaten tutamaz. Ama sen az bir zorlanmayla tutabiliyorsun. Tut kardeşim. Orta bir zorlanmayla tutabiliyorsun. Tut kardeşim yani. Hayatına büyük tesir etmeyeceksin. Sakat kalmayacaksın. Ölmeyeceksin. Yatalak olmayacaksın. Tut kardeşim yani. Zorlanırım. Zorlan Allah Allah ya. Zorlan ya. Zorlan ya. Bir oruç. Oruçta kendimize taviz vermeyelim. Hanımlar arkadaşlar mazeretli oldukları zamanlarda hayız nifas olduğu zaman oruç tutmazlar. Oruç tutmazlar demek oruç üzerlerinden düşer demek değil. Oruç tehir edilir demek. Yani orucu tutmazlar, sonra tutarlar. Tutmadı şimdi Ramazan-ı Şerif'te bir ay Ramazan-ı Şerif hayız oldu değil mi? Nifas hayız oldu mesela, oruç tutmadı, mazeretliydi. Ramazan'dan sonra ilk fırsatta onları kaza etsinler. Hani Ramazan'da tutamadık, tamam özürlüdür, tutmayacak, kabul. Ama Ramazan'dan sonra hemen onları kaza etsinler, onları bırakmasınlar. Onları bırakırlarsa yine hesaba çekilecekler. Onlar da Ramazan'dan sonra hemen kaza etsinler. Bir arkadaşlar oruç. İki, Kuran ayıdır Ramazan-ı Şerif. Kur'an-ı Kerim biliyorsak arkadaşlar hiç olmazsa bir kere hatim etmeye çalışalım. Hiç olmazsa bir kere.
Normalde bu bir kerenin her ay olması lazım ama Ramazan-ı Şerif'te hiç olmazsa bir kere hatim etmeye çalışalım. Hocam ben Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorum. O zaman da sen de bu Ramazan'da Kur'an-ı Kerim okumayı öğren. Bu Ramazan'da öğrenirsin, bir sonraki Ramazan'da da hatmedersin. Muhtaç olmazsın. Hocam anam öldü bir Yasin oku. Niye senin anana hoca Yasin okuyor? Niye? Hani çok böyle akıllı adamsın ya, böyle çok böyle hani ilerici falan böyle o şöyle böyle adamsın ya, çok meziyetlerin var ya. Niye senin annene hoca Yasin okuyor? Sen okuyamıyor musun? Okuma da bilmiyorsun sen. Ne kadar cahilsin ya, okuma bile bilmiyorsun ya. Okuma yazma bilmeyen adam cahildir. Okuma bile bilmiyorsun. Ne kadar cahilsin. Hocam ben profesörüm. Bu hususta cahilsin. Okuma bile o kadar cahilsin ki okuma bile bilmiyorsun. Okuma bu hususta cahilsin. O kadar ki cahilliğin o seviye ki okuma yazman bile yok ya. Bu Ramazan'da okumayı öğrenirsin. Öbür Ramazan'da hatmedersin. Hocam nasıl yapacağım? Abicim 5 yaşındaki çocuk nasıl yapıyorsa aynı öyle yapacaksın. 80 yaşındaki nine nasıl yapıyorsa aynı öyle yapacaksın. Bu kadar basit. Hocalar yalvarıyorlar gelin okutalım diye. Yalvarıyorlar gelin okutalım, gelin okutalım diye. Tamam. Bir, oruç. İki, Kuran. Arkadaşlar Ramazan-ı Şerif'te yapılacak işleri biliyorsunuz. Sahura kalkılacak. Sahura mutlaka kalkılacak. Ve sahur imsağa yakın yapılacak. Yani diyelim ki misal olarak söylüyorum. İşte 6'da diyelim imsak olacak. Sen 4'te yemek yiyip yatmayacaksın. Son dakikalara kadar yemek yenecek. Son dakikalara kadar yemek yenecek. Biz gece 2'ye kadar lak lak ederiz, kahkah ederiz, çay kahve çekirdek yeriz, içeriz, yatarız. Bu çok yanlış, çok kötü, çok çirkin bir şeydir arkadaşlar. Bu sahur değildir. Bu sahur değildir. Sahurda insan imsağa yakın, düzgün oturur, oruç kastıyla ben oruç tutacağım diye oturur, düzgün yemek yer, çoluğuyla çocuğuyla ailesiyle beraber. Sahur budur. Sahur arkadaşlar, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam son lokmasını alırdı, 3 kısa ayet okuyacak kadar. Yani hani anlayacağınız kolay söyleyeyim. Bir Kevser suresi okuyacak kadar vakit geçer, imsak olurdu. Öyle sahur yaparsın aradan 2 saat geçer imsak olur, öyle değil. Sahur yapardı Peygamberimiz böyle 3 kısa ayet. Anlayacağınız bir Kevser suresi ve inna atayna okuyacak kadar vakit geçer, imsak olurdu. Bu kadar arkadaşlar. Yani onun için son zaman bakacaksınız takvime, bulunduğunuz şehirde, bölgede, memlekette, Van'da mısın, Çin'de misin, neredesin? Nerede yaşıyorsan bulunduğun yerde arkadaşım imsak kaçtaysa ona yakın şekilde sahurunu yapacaksın. Çoluk çocuk sahura kalkılacak. Sahura kalktığımız zaman arkadaşlar madem gecenin o saatinde kalkıyorsun, oruç tutacaksın. Hiç olmazsa abdest alıp bir iki rekat gece namazı kılalım. Hiç olmazsa bir iki rekatçık gece namazı kılalım. Sahura kalk, Allah'ın sana verdiği nimetlerden ye, iç, şiş. Keyfine göre takıl, ye ama iki rekat namaz kılma. Bu da başka bir ayıbımız arkadaşlar. Hiç olmazsa abdest alalım, hiç olmazsa iki rekat bir namaz kılalım. Sabah namazını kılalım, cemaate gidelim. 5 vakit namazımıza dikkat edelim. Ramazan-ı Şerif'te 5 vakit namazımıza dikkat edelim.
Yapılması gereken ibadetler daha başka ne becerebiliyorsak, ne yapabiliyorsak yapmaya çalışalım. Allah'ın yasakladığı şeylerden de son derece uzaklaşmaya çalışalım. Allah'ın yasakladığı şeylerden de son derece uzaklaşmaya çalışalım. Arkadaşlar, Ramazan-ı Şerif ayını sadece Ramazan olarak görmeyin. Sadece bir ay olarak görmeyin. Ramazan-ı Şerif'i biz kendimize bir toparlanma, bir temizlenme, bir bakım ayı gibi düşünelim. Kendimizi tekrar böyle bir sıfırlama, bir tadilata alma, bir tamirata alma ayı gibi düşünelim. Yani Ramazan-ı Şerif'te herkes, bütün alemi İslam, bütün Müslümanlar hadi toparlanıyoruz şimdi. Namazımda eksiklik vardı, şu namazımı bir toparlayayım. Kur'an'ımda eksiklik vardı, Kur'an'ımı toparlayayım. Tesbihimde eksiklik vardı, tesbihimi toparlayayım. Hayatımda şöyle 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 yanlışlar vardı, bu yanlışlardan kendimi kurtarayım. Bir toparlanma ayı. 30 gün toparlan, bayramın birinci günü dağıt. Öyle değil. Peki ne olacak? 30 gün toparlanmaya çalış, sonra o toparlandığın gibi gitmeye çalış. Yani baştan kendinizi öyle şartlandırmayın. Ben 30 gün ben Ramazan'da namazımı kaçırmam. Bayram bitiyor, Ramazan bitiyor, her şey bitiyor. Ramazan bitiyor, her şey bitiyor. Ben çocuktum arkadaşlar. Bizim mahallede, kusura bakmayın, affedersiniz hani kusura bakmayın, meyhaneler var. Meyhane bir tane var. Meyhane vardı. Ramazan'da kapalı olurdu. Ramazan dolayısıyla kapalıyız. Ramazan dolayısıyla kapalıyız. Tamam, harika. Bayram namazına giderken gördüm açmışlar. Daha bayram namazına giderken görürdüm, daha sabahın köründe açmışlar. Öyle olmaz arkadaşım yani. O değil. Tamam, tabii ki Ramazan'da kapalı olması hoş bir şeydir. O bir güzelliktir, kabul ama maksat yani ben Ramazan'da yaparım, Ramazan biter, benim Allah'a kulluğum biter. Hayır. Ramazan'da yaparız. Ne yapıyoruz? Kendimizi alıştırıyoruz. Düzeltmeye çalışıyoruz. Tamirat yapıyoruz kendimize. Bakım yapıyoruz kendimize. Eksiklerimizi gidermeye çalışıyoruz. Hatalarımızı gidermeye çalışıyoruz. Ne olacak? Ramazan bitince aynı hatalara dönecek miyiz? Hayır. O hatalarımızı gidermeye çalıştık ya, toparlamaya çalıştık ya, o toparladığımız şekilde hayatımızı devam ettirmeye çalışacağız. Bunu uğraşacağız. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde artı itikaf vardır. Bak Allah-u Teala Ramazan-ı Şerif'i tam bir bakım ayı yapıyor bize. Zahiri batini. Hem dış alemimizi, hem hayatımızı, yememizi, içmemizi, uykumuza bakım yapıyor Mevla Teala. Sağlığımıza, fiziğimize bakım yapıyor Mevla Teala. Bedenimize bakım yapıyor Mevla Teala. Ramazan-ı Şerif'in bir de son 10 gününde itikaf vardır. İtikaf yani böyle hani böyle çifte bakım diyeceğim de çift çift az kalır yani. Kat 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 bir bakımdır. İtikafın ne olduğunu arkadaşlar öğrenin. İtikafın ne olduğunu ben burada anlatsam şimdi çok uzun sürer. İtikafın ne olduğunu öğrenin. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde herkes itikaf yapmaya çalışsın. İtikaf harikulade, anlatılamayacak bir şeydir arkadaşlar. Yani daha öte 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 bir bakım yok yani, öyle söyleyeyim ben size. Öte bir bakım yok arkadaşlar. Allah-u Teala Celle Celaluhu bunları bize meşru etti. Önümüze koydu. Mevla kullarına kolaylık gösteriyor. Yol gösteriyor Mevla Teala Celle Celaluhu.
Şunu da söylemiş olayım. Sahuru hani geç yapıyoruz ya, sahuru geç yapıyoruz ya. İftarda da erken yapıyoruz. Yani ezan okunuyor. Hani bu saat hesaplarında ufak tefek hata olabilir. Müezzin biraz geç okur, erken okur vesaire. Saatin ileridir, geridir vesaire. Böyle bir 2-3 dakika beklemek hoştur. Orası tamam. Normalde bilse ki kesin vakit geldi, anında aç orucunu. Ama orada böyle bir tereddüdümüz olduğu için bir 3 dakika beklemek hoştur. Yani diyelim ki işte akşam 19'da ezan okunuyor, iftar oluyor diyelim, güneş batıyor diyelim. Sen 19.03'te böyle ye. Kalkıp da 1 saat 2 saat bekleme. Yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar iftar hususunda özellikle değişik olarak size söyleyeceğim şey. Şimdi memlekette adet oldu. Herkes iftar yemeği veriyor. Bakın, insanları yemeğe davet etmek başka bir şeydir. İnsanlara ikram etmek, ziyafet vermek başka bir şeydir. İftar başka bir şeydir. İftar oruçlu insanın, iftar oruçlu kişinin akşam orucunu açması sırasında yediği yemektir. Bizde. Oruçlunun orucunu açarken, orucunu bozarken yediği yemektir. Sen oruç tutmayan adamları topla, 300 kişi topla, bir salonda topla onları, büyük mekanda topla, harika sofralar döşe, işte iftar ettik. İftar etmediniz, siz yemek yediniz. İftar etmediniz, siz yemek yediniz. Ben insanlara iftar verdim. O insanlar oruçlu değildi, sen iftar vermedin ona. Sen de oruçlu değilsin, o insanlar da oruçlu değil. Sen iftar vermedin ona. Benim iftarıma el uzatma, benim dinime el uzatma. Sen insanlara yemek verdin, ziyafet verdin, ikram ettin. Sen iftar vermedin ki oradaki bu oruçlu yoktu. Sen de oruçlu değilsin, çağırdığın adamlar da oruç tutmayan adamlar. Siz iftar etmediniz. Benim dinime elleme, karışma benim dinime. Kimi istiyorsan çağır. Ne istiyorsan, helal ne istiyorsan ikram et. Ama benim dinime dokunma. Böyle yerlere gitmeyin arkadaşlar. Oruç tutmayan insanların düzenlediği, oruç tutmayan insanlara davet ettiği iftar namındaki içinde 3 tane 5 tane oruç tutan vardır. Gitmeyin abicim oralara. Niye gitmeyin biliyor musunuz? Arkadaşım, insan oğlunda, insanda işler anlık olmuyor. Zamana yayılıyor. Bak şimdi. Bunu böyle hayal, tamam mı? Düşünün, düşünün. Bu böyle yayıldı. Herkes böyle akşamları iftar ediyor, iftar veriyor. İftar var, davetlisiniz. Acayip iftar ettik falan. Bir de orada bir hoca çağırırsın. Kenarda böyle oturur böyle. Hoca gel bir dua et bakayım. Tamam, Allah kabul etsin. Hadi hoca hadi geç bakayım kenara. Kış kış. Senin burada bu kadar sadece yerin var. Kış kış sen tamam. Hoca gel dua et. Hoca gel git. Tamam mı? İftar. Neyse iftar kardeşim bunun. Peki bunun böyle iyice yayıldığını düşünün. İftara gittik, iftardan geliyoruz, iftar tertip ettik. İftara gittik, iftardan geliyoruz, iftar tertip ettik. Amma iftar oldu be, çok iyi oldu, yemekler de çok güzeldi. İftar ettik, iftar ettik, iftar ettik. Bunun böyle insanların diline iyice yerleştiğini, pelesenk olduğunu, sakız olduğunu, yapıştığını düşünün. Yarın aradan geçecek 30 sene, 50 sene millet cahil. Millet dinden cahil. Sen başka bir sahada allame-i cihan olabilirsin.
Bir insan bir sahada allame-i cihandır, öbür sahada cahildir. Bu kadar kestirin. Bir insan bir tarafta çok yetkin, çok bilgili diye öbür sahada yetkin olduğu anlamına gelmez. Hangi sahada yetkinse o sahada yetkindir. Bu sahada dünyanın zır cahilidir belki ya, Allah Allah. Bu sahada dünyanın zır cahilidir. Bunun insanların dinine iyice yapıştığını düşünün. İftara gittik, iftardan geldik, iftar tertip ettik. Çok güzel iftar oldu, harika iftar oldu. Ya bu adam ne kadar güzel iftar etmiş. Biz de seneye şöyle iftar edelim. Bu sene 3 iftar verdim, bu sene 5 iftar verdim. Halbuki hiçbir iftar değil bunların. Aradan geçecek 30 sene, 50 sene, 100 sene. Bir hoca efendi diyecek ki, arkadaşım bu iftar değil. İftar olması için bir adam sahurda yemek yiyecek, sonra akşama kadar hiçbir şey yemeyecek. Su bile içmeyecek. Ondan sonra akşamleyin yemek yiyecek. Bu iftardır. Vay, ne oldu? Nereye varacak bu biliyor musun? Vay hoca, sen ne saçmalıyorsun be? Biz böyle 70 senedir görüyoruz, bizim büyüklerimiz iftar ediyor. Bak bu kadar insanı çağırdı, iftar etmedi mi şimdi bu adam? Nereden çıkarttın sen akşama kadar aç susuz durmayı? Vay hoca, gerici yobaza getirecekler bu işe. Eğer bu böyle devam ederse, siz buralara giderseniz, insanların arasında bu yayılırsa, nasıl dinin içi şimdi boşaldı böyle, nasıl dinin içi boşaldı, kendileri bir terimler ortaya koyuyorlar. Kendileri bir terimler ortaya koyuyor. Biz Müslüman değil miyiz hoca? Vallahi yaptığının Müslümanlıkla alakası yok. Sen Müslüman mısın değil misin bilemem. Bilemem. Ama yaptığının Müslümanlıkla alakası yok. Yaptığının Müslümanlıkla alakası yok. Yarın öbür gün kalkacaklar. Müslümanlar namaz kılar. Vay biz namaz kılmıyoruz diye Müslüman değil miyiz? Abi Müslümanlar namaz kılar. Buraya gelmedi mi iş? Yarın öbür gün buraya da gelecek. Biz iftar etmiyor muyuz? Ne var yani? Biz siz mi Müslümansınız? Bizimki iftar değil mi? Değil iftar. Bugün dersen geçerli olur. Bugün demezsen, bugün sen o adamların yaptığına iftardır dersen yarın oruç kalkar bu memleketten. Bugün sen o adamların yaptıklarını iftardır da, iftar değil o. Ziyafet o, yemek o, ikram o. İkram. İkram. İftar değil o. İftar oruçlu adamın yediği şeydir. Oruç yoksa iftar yok. Oruç yoksa iftar yok. Tamam. Eğer siz o insanların yaptıklarını iftar derseniz, onu bugün iftar olarak kabul ederseniz, bugün o iftar olarak kabul edildi mi, yarın bizim tuttuğumuz oruç oruçluktan çıkar arkadaşlar. İleriyi düşünün, akıllı düşünün. Din dertlisi olun, din gayretlisi olun. Biz dinimizi yaşamaya çalışalım. Onun için çocuğunla bile olsa böyle yap. Küçük çocuk bile olsa böyle yap. Hasta bile olsan yap kardeşim. Bir zorlanırım. Zorlan kardeşim ya, Allah Allah ya. Zorlansan takatın yetiyor mu? Yeter hocam. Yani biraz zorlanırım ama beceririm. Yap kardeşim. Hocam çalışıyorum ben. Senin yıllık iznin var mı? Var. Ne kadar? Bir ay. Ne zaman alıyorsun izni? Hocam Temmuz'da alıyorum. Çok rahat ediyoruz. Denize gidiyoruz. Geziyoruz. Ramazan'da al iznini. Ramazan'da izin yap. Hocam ama gezemem o zaman. Gezmek, oruç tutmak. Seç.
Sen gezmeyi seçiyorsun. Ondan sonra çalışıyorum diyorsun. Abicim işte bak, ölçütün, kaiden, kuralın dinin olsun. Dinine göre ayarlarını yap. Dinine göre ayarlarını yap. İznini ona göre al, işini ona göre yap. Tamam? Gerekiyorsa dükkanını kapat. Ölçü din, ölçü bizim sahibimiz, kainatı yaratan, bizleri yaratan, var eden, bizleri yok edecek olan, bizleri hesaba çekecek olan, mükafat verecek olan, ceza verecek olan Allah'ımız ölçümüz. Onun emrine, yasağına göre hareket etmeye çalışalım. An Cabir'in radıyallahu anhu, Hazreti Cabir'den rivayet olunduğu kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular. El medinetü kelkiri, Medine demircinin körüğü gibidir. Tenfi habeseha, pisliğini atar ve tensa'u tayyibuha, temizi kalır. Arkadaşlar dinde böyle bir haslet vardır. Dinin bir sürü böyle kaleminde böyle haslet vardır. Kirlisini atar, zaman içerisinde kirlisini atar, temizini tutar. Hocam öyle buyururdu. Bir talebenin bugün kaydı silinir buradan, 6 ay sonra gider kendisi. Kaydı şimdi silinir, kendisi 6 ay sonra gider. Böyle işler arkadaşlar işler. Böyle işler yani. Hani ben dua edeceğim, böyle içimden dua etmek geliyor ama siz böyle amin demeyin. Siz de kalbinizden Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin arkadaşlar. Böyle işler yani. İnsan bugün buradan kaydı silinir, 6 ay sonra kendisi gider. Medine şehir atar. Sen buraya layık değilsin der, atar. Din insanı atar. Din insanı atar. Sen layık değilsin der, atar. Attığı zaman o anda gitmez o. 6 ay sonra gider, 6 sene sonra gider. Ama kaydı 6 ay önce silinmiştir yani. Onun için arkadaşlar bunları dert edelim. Dert etsek bile hatamız, kusurumuz, biz insanız, hatamız, kusurumuz olacak. Bir sürü olacak, bir sürü olacak. Çok kötü hatalarımız olacak, yanlışlarımız olacak, eksiklerimiz olacak. Dert edeceğiz, o hataları toparlamaya çalışacağız, boynumuzu bükeceğiz. Ya Rabbi hatalarımı affet ya Rabbi, bana toparlanmak nasip et, düzelmek nasip et ya Rabbi diyeceğiz. Ama dert edeceğiz. Ama dert etmezsen hiç hatan olmasa bile toparlayamazsın. Dert etmezsen hiç hatan olmasa bile makbul olmaz. Dert edersin, hatan olacak insansın sen. O insanlıktır, beşeriyettir o. Çamurdanız biz. Biz çamurdanız bir kere. Bizim ana mayamız, ham maddemiz çamur. Bizim mayamız çamur. Abi çamurdan ne olur? Çamursun sen ya. Zaten sen çamursun. Çamur, pisliksin ya. He? Çamur, ben buraya çamur bulaşsa böyle göğsümü gere gere gezer miyim? Temizlemem lazım benim. Ya biz temizlenmesi gereken bir şeyiz zaten. Bizim mayamız bu. Dert edeceksin. Onlardan üzüleceksin. Ya boynunu bükeceksin. Ya Rabbi affına sığındım diyeceksin. Ama dert edersen bu güzel olur Allah katında. Kulum biliyor. Kendi hatasını biliyor. Benim Rabliğimi biliyor. Allah katında makbul olur bir şey. Ama Allah katında makbul bir şey olur. Ama dert etmezsen o zaman kötü arkadaşım. Elen nahsenel kelam meblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kavluhu tebareke ve teala fil kelam. Estaizu billahi. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin ve lehul kibriya fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. Sadakallahu azim.